Arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Muharrem Gökçe. Bugün yine sizler için güzel bir test sürüşüyle birlikte olacağım. Bugün Çorlu'ya geldim. Ford Volkan bayisine. Şöyle aracı göstermek istiyorum öncelikli olarak. Aracımız yeni Ford Ranger arkadaşlar. Ford Volkan'ın şu anda yeni bayisi tadilatta, yakın zamanda açılacak. Bildiğiniz gibi Volkswagen Amarok'la birlikte artık Ford Ranger ortak platformda üretiliyor. Ford'un birçok motorundan tutun platformuna, içindeki hatta <laughs> ekranına kadar ortak noktaları mevcut. Şöyle hatta size bir içini göstereyim. Sonra dış detaylarına tekrar döneriz. Yeni tip hayalet göstergeler. Ortadaki tablet ekranımız. Wildtrack logolu koltuklar. Elektrikli koltuklarımız var. Ve içte gizli olan kapı açma kolları. iki yüz beş altmış beş R on sekiz üzerinde lastikler mevcut. Goodyear'ın Wrangler modeli. Ee, bunların A T tipi olan lastikleri de var biliyorsunuz. Onları ayrıyeten taktırabiliyorsunuz. Daha arazi kabiliyeti için. Bu biraz daha asfalta göre tasarlanmış bir lastik. Diğerleri hem fren mesafe uzatmış oluyor hem de aynı zamanda daha sesli çalıştığı için ciddi bir şekilde lastik sesi geliyor kabine. Bu günlük kullanım için çok daha mantıklı bir model. Yan kısma baktığınızda e, Wildtrack modeli gördüğünüz gibi. E, burada bir turbo logomuz var. Bu bir turbo yazması aslında e, gerçekten bir turbo. Aracın üzerinde iç kısmında sürüş yaparken zaten teknik detayları anlatacağım ama iki yüz beş beygirlik iki litre bir dizel motor var çift turbo şeklinde. Bunun tek turbolusu da var. O yüz yetmiş beygir olarak geliyor. Şöyle arka kısmını göstereyim size arkadaşlar. Arkada yine üç kişinin rahatlıkla seyahat edebileceği bir alan var. Arka havalandırma. Burada iki yüz yirmi voltluk bir adet çakmaklık girişi. Aynı zamanda Type-C ve normal U S B şarj için alanları da mevcut. Yakıt kapağı sol tarafta. Arka aksını görüyorsunuz şu anda. Bir hayli yüksek bir arka aksı mevcut. Burada da yine gördüğünüz gibi stepne alt kısımda gömülü olarak geliyor. Yine Wildtrack logomuz. Ee, bagaj hacmi olarak biliyorsunuz hacim aslında küp şeklinde bir değerdir. En boy ve derinlik şeklinde. Bunda derinliğin bir sınırı olmadığı için üst kısmı açık olduğundan dolayı bagajı direkt olarak hacim olarak size söyleyemiyorum. Ama <laughs> bir hayli geniş bir bagajı var diyebilirim. Burada Mehmet de test sürüşünde bana yardımcı olacak e, Ford'daki arkadaşımız. Bakın burada Amerikan var bir priz girişi var arkadaşlar. Bunun muhtemelen dönüştürücüsü vardır.
Tabii.
Dönüştürücüsünü alarak rahatlıkla
Dönüştürücüsünü alarak e, ticari kullanımlarda hani makine kullanmak için vesaire ya da kampa gittiklerinde çadır için, onlar için vesaire kullanım için.
Aa, mükemmel bir şey ya.
Ee, bu arkadaşlar aslında çok ciddi bir taşıma kapasitesi olan e, gergili bir mekanizma. Bakmayın böyle bir iki tane basit ip tutuyormuş gibi. Bu bayağı oldukça dayanıklı bir parça. Ee, abi bir test edelim mi?
Tabii.
Şöyle bir sana zahmet çıkmanı rica edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde üzerinde milim oynama yok. Gayet gergili ve tutma kapasitesi bir hayli yüksek. Yani böyle yüz yüz yirmi kilo bir insanı çok rahatlıkla taşıyabilme kapasitesi var. Şöyle kapatalım tekrardan.
Tabii.
Bu arada şey gayet tok. Yani açılma ve kapanma noktasında böyle bir herhangi bir boşluk yok.
Evet. Evet. Evet.
O bütünlük gayet güzel. Bak şöyle. Oturma noktası.
Evet.
Hani buram buram <laughs> ben Amerikanım diyor.
Evet. Bir de bunlarda şöyle bir şey var.
Hı?
Ee, herhangi bir hareketli bir yük koyduğunuzda burada iki tane gözümüz var.
Hı? Ha, burada da var aynı şekilde, evet.
Oynamaması için hani e, mengeneyle sıkıştırmak için iki tane göz var burada.
Aa, sabitleme fonksiyonu da görüyor aynı zamanda.
Sabitleme fonksiyonu var. Aynı şekilde hani e, dediğim gibi ticari amaçla kullanılacağı için burada herhangi bir ölçü alacağınız zaman bir metre otuz santime kadar size ölçüm yapabiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz otuz şöyle metre olarak da kullanabiliyorsunuz buradaki en genişliğini. Çok güzel. Çok başarılı olmuş gerçekten. Bunlar hep bilgi. <laughs> Kaydedin, lazım olur arkadaşlar. Buradaki yan basamakları da size göstereyim. İnme binme noktasında rahat bir şekilde. Yani çok fonksiyonu yapmışlar. Hem yandan hem arkadan rahatlıkla bir eşyayı kaldırıp alma ya da e, arka pickup kasasına çıkmak için size olanaklar sağlıyor. Benim boyum bir seksen altı. Ona rağmen direkt buradan geçmek yüksekliği için çok mümkün değil. Önce yan basamağı kullanmanız lazım arkadaşlar. O detayı da vereyim size. Bir hayli yüksek bir araç. Burada C gündüz ledleri. Yeni Ranger'la birlikte gelen L E D sis farları. Detaylar gerçekten çok hoş. Evet arkadaşlar, şimdi size kaput altını da şöyle bir gösterelim. Ee, yağlı amortisör olayını e, yeni kasada bırakmışlar. Yani bir konfor alanı ama e, olsa da olur olmasa da olur açıkçası. Çok büyük bir eksiklik değil. E, motor dikey konumda gördüğünüz gibi on ileri şanzımandan dolayı. Amarok'la biliyorsunuz motor şanzıman artık birebir aynı. Platform da benzer. Ortak bantta üretiliyorlar. Burada da e, belli bir alan boşluğu var. E, Twin Turbo sistem var. E, iki yüz beş beygirlik motorda Wildtrak'le birlikte gelen. E, yani derli toplu bir görünümü var. Gayet güzel. Euro altı nokta iki standartlarında. Kapağına kadar düşünmüş Ford. Gayet güzel. Bu arada kaputu kaldırmama rağmen e, eski nesillerdeki gibi yoğun bir motor sesi gelmiyor dediğim gibi. E, şu anda tabii biraz daha ısındı. E, soğukken de çok ciddi bir motor sesinin olduğunu e, söyleyemeyeceğim. Yalıtım anlamında güzel bir motor yalıtımı yapmışlar araca. E, dizel motora göre sessiz diyebilirim. E, buradaki boşluğun sebebi muhtemelen Amerikan versiyonlarında bunun üç litre versiyonları da var arkadaşlar. Orada bu alanları daha fazla kullanıyorlardır.
Evet, gelin şimdi aracımızın içine geçelim ve e, şu iç donanım özelliklerini göstereyim. Daha sonra da sürüşümüzü gerçekleştirelim. Şöyle basamakla geçtim arkadaşlar. Ortada sekiz inçlik güzel bir bilgi eğlence sistemi var. Burada işte yol bilgisayarından tutun sürüş modlarına kadar her şeyi buradan konfigüre edebiliyorsunuz. Normal moddayım mesela şu anda. Burada e, joystick değil, bu bayağı bildiğiniz aslında e, sağlam baba bir vites topuzu diyebilirim. E, yanda şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, biraz daha yakın detay alacağım sizin için. Manuel mod var. D'ye aldınız. Manuele çekip buradan artı eksi yapabiliyorsunuz. Bakın M ikiye geçti şu anda. M birde böyle modunu ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle arazi sürüş modlarında vites atmasını istemiyorsanız buradan manuele çekip kumanda edebilirsiniz. Elektronik el frenimiz var. iki adet bardaklığımız var. Burada kamera ekipmanlarım var. Anahtar koyma alanı burada. Buraya bir adet e, şarj etmek için e, telefon ünitesi koymuşlar. Burada bir Type-C, aynı zamanda da U S B girişleri mevcut gördüğünüz gibi. E, burada drive modlar yapılabiliyor. Şöyle yaptığınızda normal, eco, çekme taşıma, ondan sonra böyle kaygan zemin, çamur tekerlek izi, kum gibi altı sürüş modunu kullandırtabiliyorsunuz. Burada dört çeker, iki çeker özelliklerini bu şekilde kumanda edebiliyorsunuz. Tabii bunların hepsine geçmek için belli özelliklerde olması lazım. Mesela bunu almak için önce diyor ki benim N modunu al. Yoksa ben diyor kilit mekanizmasını aktif edemem diyor. Bakın dört L'de E S P kapalı. Bu bayağı bildiğiniz bir yere saplandığınızda aslında long mod o şekilde kullanarak kilitli diferansiyeli sonuna kadar size her şeyini gösteriyor. Bakın burada eğimlerine kadar bulunduğunuz konumu gösteriyor. Bunu normal standart bir çekiş moduna değişim gerçekleşiyor bakın. E S P açık. Şu anda normal moda döndü. Şöyle OK diyerek de dilerseniz kapatabiliyorsunuz. Böyle özellikler var. Burada güzel bir bilgi eğlence sistemi var. on iki inç diye geçiyor ama bence daha büyük bir ekran bu. E, muhtemelen katalog verilerinde e, yanlış okumuş olabilirim. E, şöyle klima panelini burada tuşlu şekilde olması bence çok daha mantıklı. Her şeyi tablet ekrandan kumanda etmeye çalışmak bazen gözünüzü yoldan ayırmanıza sebep oluyor ve e, kaza sebebi oluşturabilir. Burada kablosuz CarPlay'ine kadar her şey var arkadaşlar. Şöyle torpidomuza bakalım. E, çok derin olmasa da plastik, e, içi kadife kaplı olmayan bir e, torpido mevcut. Asıl genişlik burada arkadaşlar. Burada güzel derin bir saklama alanı var. Aynı zamanda bir çakmak girişi de var.
Bir pick-up için bence fazlasıyla yeterli alanları mevcut. Buradan da kapımız açılıyor. Ee, son olarak da şu kısma geldiğimde şöyle gördüğünüz gibi far kumandası arkadaşlar. Burada far ayarlarına kadar, e, gösterge parlaklığına kadar her şeyi yapabiliyorsunuz. Böyle özellikleri mevcut. Evet, gelin şimdi bir de sürüş kısmına geçelim. Bakalım arazi kabiliyeti ve performansı on ileri viteste nasılmış? Onları hep birlikte deneyimleyelim. Şu tüketim mesela bir tanesini sıfırlayabilir miyim? Tabii abi, sıfırla. Hı hı. Şöyle sıfırladım şu anda tüketimi arkadaşlar. Bakalım bir test sürecinde e, ne kadar bir tüketim yakmış olacak. E, bunun üç litre iki yüz kırk beygir versiyonu da var. Onda da altı yüz Newton metre tork geliyor. Amarok'larda da V altı olarak gelen motor işte. E, şu anda hepsi Ford'un kendi menşeli motoru. E, Volkswagen artık motor ve şanzıman işini e, Ford'a bıraktı. E, bu konuda e, çünkü kombinasyonları daha başarılı. E, Volkswagen de bunun farkında. E, platform kardeşi olması maliyeti de düşürüyor. Bu noktada fiyat anlamında da biraz daha rekabetçi oluyorlar tabii ki. E, özellikle şu günümüz pick-up araçlarına baktığınızda günlük kullanımı artık o kadar güzel, eğlenceli bir şekilde entegre olmuşlar ki işte gördüğünüz gibi sekiz inçlik burada bir hayalet gösterge. Burada aynı şekilde on iki inçlik bir gösterge. Bakın şurada bir adet bardaklık. Sanki D segmenti konfor odaklı bir araba. E, süspansiyon konforları artık arazi kabiliyeti dışında otoyol için de bir hayli uygun bir şekilde e, devam ediyor. Ki şu anda gayet konfor odaklı bir sürüş gerçekleştiriyor. On ileri olan şanzıman çift kavrama değil arkadaşlar. Tork konvertörlü geliştirilmiş bir sistem. O detayı vereyim size. E, burada devir bandını göstermiyor sadece. E, gördüğüm bir handikap bu. E, bir de sadece D modunda gösteriyor. Mesela şu anda D beşte miyim, D altıda mıyım, hangi moddayım onu söylemiyor. Şöyle mesela gaza bastım. Oran çok kısa oranlı. Çok fazla vites atıyor. Ve aynı binek bir araba gibi ivmeleniyor. Kesinti yok neredeyse. Ee, Ford deyince aslında arkadaşlar biraz da ses sistemi e, biliyorsunuz. E, her zaman iyi olmuştur Ford'ların. E, o noktada da Instagram'a bir e, Ford'un ses sistemi ile alakalı Reels videosu yükleyeceğim Ranger'ın. Bakalım beğenmiş olacak mısınız? E, bununla alakalı açıklama kısmına zaten Instagram hesabımı paylaşıyorum. Instagram hesabıma girip e, Ranger'ın Reels videosunu izlemenizi rica edeceğim. Şu anda mesela manuel moda aldım arkadaşlar. İşte vites topuzunu da göstermiştim size. Şu an beşinci viteste. altı. Vites atma hızı gayet başarılı. Bakın küçültmesi de aynı şekilde. Tekrar M'ye basarsanız D moduna geçiyor. Ee, sekme yapıyor mu derseniz bu tarz hani arazi kabiliyeti olan pick-up'larda biliyorsunuz çok yamalı ve bozuk arazi yollarında sekme kaçınılmazdır. Evet, bir sekme var ama rahatsız edici bir e, durum söz konusu değil. Hani Şile otoyolunda ya da ne bileyim böyle bir off-road parkurunda girdiğinizde daha fazla seken Japon araçları biliyorum. Bir Hilux'ten daha az sektiğini söyleyebilirim.
Çünkü amortisör sistemi de komple yenilendi Ranger'da. Eskisi biraz daha sertti. Bunda darbe sönümlemeleri daha yüksek. Gerçi üstünde Goodyear lastik de var. Goodyear da buna bu noktada destek sağlıyordur. A T lastik kullanırsanız e, sekmeyi gerçekten sonuna kadar hissediyorsunuz. Ama e, toprakmış, çamurmuş, onda da hiçbir zaman etkilenmemiş oluyorsunuz. Bu üzerindeki lastikler e, kilit ve dört çeker desteğiyle iyi iş çıkartıyor ama bir A T lastik kadar da değil tabii ki. Şöyle mesela bir arabayı ivmelendireyim. Bakın. Şimdi bozuk zemindeki hiçbir şekilde bir binek araba burada bu hızlarda geçemez. Bakın. Şu bozuk zemindeki konfor unsurunu görüyorsunuz. Aynı zamanda şu anda hafif frenleyerek devam ediyorum. Ben direksiyonu nereye çekersem çekeyim hala gelme isteği var. Bu arazi kabiliyetinin ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor bozuk yollarda. Mehmet abi sen nasıl buldun? Bir önceki Ranger'ı da aslında beraber test etmiştik seninle.
Evet.
Ee, o da keyifli bir testti. Bayağı da izlenmişti takipçiler tarafından.
Evet.
Ee, yani on ileri şanzıman vardı zaten onda da. O iki yüz on üç beygir geliyordu sadece.
Evet. Evet.
Bunda iki yüz beş beygir emisyon normlarından dolayı bir revize etmişler motoru.
Evet.
Ama e, bence çekişinde herhangi bir sıkıntı yok. Aynı istekliliği devam ediyor.
Yok, hayır. Evet.
Uzun bir araba arkadaşlar. beş nokta üç metre bu araç. Yani baktığınızda çift kabin olduğu için arkada da bir üç kişilik yaşam alanı ve kocaman devasal bir e, bagaj yükleme alanı var. Bildiğiniz gibi pick-up'ın. E, iki bin üç yüz kilo. Ağırlığı bir hayli ağır bir araç. seksen litre e, depo kapasitesi var. Yani mazot aldığınızda ufak bir ihtiyaç kredisi <laughs> durumunuz söz konusu olabilir. kırk T L'den hesapladığınızda zaten üç bin iki yüz T L yapıyor. Hadi iki yüz T L içinde yakıt olsa, ışık yandığında dibini gördüyseniz üç bin T L bir kafadan yakıt alacaksınız. Şu anki güncel yakıt fiyatlarıyla. <laughs> Şimdi arazi kabiliyetini görmek için arkadaşlar şöyle bir tarla yola girdik. Burada gayet rahat bir şekilde gideceğiz bakalım. Şimdi burada drive modumuzu da hatta buna göre ayarlayalım. Çamur tekerlek izi var arkadaşlar. Kum var. Bize kum uymaz burada. Çamur tekerlek izi ve kaygan varmış. Kaygan değil. Burada en uygun aslında çamur tekerlek izi. Bu modda bir kullanalım. dört çarpı dört değişimini de gerçekleştirdi sistem. Burada bu değişimi yaparken nereden gidiyoruz abi? Sol sağ.
Şuradan çıkalım.
Tamam. Burada bu değişimi yaparken arkadaşlar direksiyon tepkisi, gaz tepkisi, E S P A B S yardımı ve kilitli diferansiyelin zamanlayıcısına kadar her şeyini değiştiriyor.
Şimdi zamanlayıcısı dediğim sistem ne arkadaşlar? Aslında E S P'nin e, bildiğiniz kilitli diferansiyelle bir uyumu vardır. Torku, beygiri, anlık freni, gazı her bir tekerleğe dağıtır. Oradaki zamanlayıcı sistem arkadaşlar. Bu detayı da vereyim. Bir de şöyle bir güzelliği var arkadaşlar bunun. Hiçbir rakibinde olmayan bir özellik. Bu araç seksen santim suya girebiliyor. Bayağı bildiğiniz akar bir nehirde seksen santimlik suya rahatlıkla girebiliyorsunuz. Şöyle kurtardım. Vallahi biz Doblo'yla girerdik, şununla girerdik diyen arkadaşlar giremezsiniz. Bayağı da seken bir zemindi. Biraz videolarda bazen çok basit gözüküyor zemin şartları ama bayağı tarlanın içinden geçtik yani şu anda. Şu anda mıcırlı yolda da devam ediyoruz. Modumuzu değiştirelim. Çamur tekerlek izi, kaygan, çekme taşıma, eko, normal. Normal modda devam edelim şu anda. Mıcırlı bir yoldayız. Modlar arası geçişleri ve aracın gaz tepkileri bariz değişiyor. Şu anda mesela direksiyon daha bir yumuşadı. Gaz tepkilerim biraz daha normalleşti. Diğerinde gaz tepkilerim çok hassastı. Arazi kabiliyetini, tepkilerini iyi yakalayabilmek için. O yüzden bazı yerlerde zıpladı, sekti araba. Çünkü bunda şöyle gaza bastığınızda da böyle bir kafayı kaldırma isteği de var. Gerçekten güzel bir parkur. Bu arada katalog verilerine baktığımda arkadaşlar sıfır yüz veya son hıza dair bir veri bulamadım. Ee, teknik özelliklerde Ford'un. Hani ne kadar ihtiyaç var ki şeyini gerçekten şu an şu parkurda görüyorum. Yani burada sıfır yüz de ölçemezsin. Son hızda zaten koşamazsın. Aracın kabiliyeti tam olarak buralarda güzel. Ama kaliteli bir asfaltla sizin için bir sıfır yüz deneyeceğim arkadaşlar. Tekrardan şöyle modumuzu değiştirebilirim. Normal, eko, çekme, kaygan, çamur teker izi. Yani aslında bir toprak zemin bir nevi. Evet, frenler bakın burada çok hassaslaşıyor. Dokunduğum gibi freni hızlı bir şekilde uygulamaya çalışıyor. Çok keyifli bir aslında aktivite arkadaşlar. Bu pick-up'larla yapılan eğlenceler. Sıfırdan bir kaldırmaya çalışayım. Zaten tam otomatik olduğu için kendi kendini itekliyor şu anda. iki ile gidiyorum. Bakın hiçbir şekilde bir kaydırayım, kalkış yaparken zorlanayım. O beş yüz Newton metre torku o kadar güzel kısa oranlı ki şanzıman. Aldığı gibi kavruyor götürüyor. Bayağı arkadaşlar traktörlerin geçtiği yer. Hani buralardan Toroslar bile o kadar rahat geçebilecek Zemin değil. Çünkü çok çökmüş. Şu anda gördüğünüz gibi. İşte şu bozuk zemin konforu gerçekten insana ayrı bir keyif veriyor. Şimdi araba da çok yeni. Ne trim sesi var üstünde, ne de bir lokurdama. İnsanın böyle bir pick-up alası geliyor. Şu anda abi güncel fiyatı Wildtrak'lerin nasıl? Ee, bandında.
iki milyon dört yüz civarında evet şu anda.
Aslında rakiplerine baktığında e, Amarok ilk çıktığında bir yedi yüz bandındaydı. Onlar da şu anda iki milyonun üstüne attı. Hiçbir şekilde gezinme yapmıyor. Nereye çekersem hala oraya geliyor. Böyle bozuk bir zeminde. Çok beğendim çalışma mantığını. Hani parkur gibi parkur oldu gerçekten. Aracın limitlerini görmüş olduk. Önümüz çok güzel bir alan. Arkada da araç yokken. Şöyle arkadan itiş modundayken iki kişi bir kalkışını deneyelim. Şöyle gaza sonuna kadar bastım. Ufak bir beş yüz torkun getirdiği patinaj oldu arkadaşlar. seksen, doksan, yüz oldu arkadaşlar. Şöyle yüz on beş, yüz yirmide bıraktım. O kadar çok vites atıyor ki tık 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 tık. Şerit takip asistanı devreye girdi şu anda. Ee, şerit takip asistanı ve tabela okuma sistemi de var arkadaşlar. Buradaki diyor ki hız sınırı otuz. Aynı zamanda şeridi de ortalaman lazım. Burada bayağı silik bir şerit bu arada. Yani böyle çok dikkatli bakmanız lazım. Ona rağmen kamera sistemiyle çok güzel şekilde şeritleri okuyor. Gayet yine bu sefer de bir dört çeker modunda deneyelim. Şöyle gaza sonuna kadar bastım. Bakalım dört çeker modunda nasıl bir sıfır yüz verimiz var. Şu anda yüz, tekrardan yüz yirmiye geldi, bıraktım. Bu arada yani iki ton üç yüz kilo aracı beş yüz torkla çok güzel çekiyor. İki kişiyiz. Depomuz doluya yakın. Yani iki buçuk tonun üstünde aslında bir kapasitesi var şu anda aracın. Aynen öyle. Bir C segmenti, D segmenti konforu var gerçekten. Konfor odaklı bir araç. Arka kasa boş olmasına rağmen bakın virajdaki eğimine. Yanal yatma az bu arada. Çok fazla bir yanal yatması yok arkadaşlar. Şanzıman size burada destek sağlıyor. Tam tersi. Yokuşlarda viraja girmek her zaman daha kolaydır. Eğimli yolda kontrolü kaybetmek daha kolay olduğu için viraj içi frenlemesi falan. Lastik öte öte dönüyor.
doksan sabit iki kişi şu anda düz bir yolda anlık tüketimi dört nokta yedi litre. Bunun sebebi kısa oranlı şanzıman ve alt devirlerin gayet istekli olması. Test sürüşümüzde de işte arazisinden tutun her şeyi arkadaşlar on bir nokta altı litre ile devam etmiş olduk. Şimdi showroom'a geçelim. Bakalım showroom'a geçtiğimizde nasıl bir tüketim verisiyle kapatmış olacağız. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım nasıl bir tüketimle devam etmişiz. yirmi bir nokta üç kilometre kullanmışız. Tüketimin bir tanesini sıfırlamıştım. on nokta sekiz litre. Fabrikasyon verisi de dokuz litre. İşte o kadar tarlaya girdik, dur kalk yaptık, sıfır yüz denedik. on nokta sekiz litre çok verimli bir tüketim. Demek ki standartta bir kullanımda dokuz litreler çok rahat şekilde görülebilecek. Daha araç iki bin kilometrede bile. Böyle düşünmek lazım. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Volkan gruba, Ford Volkan'a da ayrıca e, böyle bir e, çekim imkanı sağladığı için teşekkür ediyorum. Mehmet, çok sağ ol abi. Çok keyifli bir içerik oldu.
Rica ederim.
Yeni testlerde, yeni içeriklerde arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Herkese kazasız belasız keyifli sürüşler dilerim.